Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Akbulut Otomobil'den Muhammed Usta. Bugünkü aracımız bir beş Renault Kangoo. Bu aracımız daha önce hararet yaptığı için bir tane ustamız motorun kapı, silindir kapağını söküyor. Ve silindir kapağını söktükten sonra pistonun sekmanların aşırı hararetten haşlandığını görüyor ve motor yapılması gerektiğini söylüyor. Müşterimiz ise bu şekilde toplanmasını ve ona teslim edilmesini istiyor. Aracımız bize geldi. Aracımız haftada bir litre, bir buçuk litre yağ eksiltiyormuş. Yaklaşık iki litreye, litreye yakın yağ eksiltiyormuş. Bunun sebeplerinden bir tanesi aşırı hararetten sekmanların direkt egzoza yağ vermesi ve şu an aracımız yağ eksiltiyor. Gaz ver abi. Gördüğünüz gibi şu an aracımızın motorunu sökeceğiz. İnşallah söktükten sonra size de hatanın nerede olduğunu göstereceğiz. Şu anda kolay gelsin. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Aracımızın motorunu söktük. Şu an dağıtma aşamasındayız. Fethi ustamız ve Gökhan ustamız dağıtmaya başladı. Bu aracımızın turbosu. Turbosunda bayağı bir boşluk var. Söktükten sonra revizyon yapacağız inşallah. Bayağı bir yağ kaçaklarımız var. Aracımızın enjektörleri burada. Enjektörleri söktükten sonra bakım yaptıracağız. Burası trigger bölümü. Kayışımız burada, eski kayışımız. Çok iyi sayılmaz durumu. Tabi bunlar hep değişiyor motor yapıldığı zaman. Fethi Usta kolay gelsin. Gö- Gökhan Usta kolay gelsin.
Tamam Ahmet Usta.
Evet Fethi Usta, ne düşünüyorsun motor hakkında?
Şu anda motorumuzu dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra ortaya neler çıkacak hep beraber göreceğiz. İnşallah dağıttıktan sonra tekrardan videolarımızla karşınıza çıkacağız. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, motorumuzu söktük. Şimdi reklamcı Muhsin Ustamız geldi. O bize biraz bilgi verecek. Evet Muhsin Ustam.
Şimdi ben motoru dükkana götüreceğim. Dağıtacağız. Yıkayacağız. Ona göre listesini çıkartacağız. Vereceğiz listesini.
Ne görünüyor abi?
Ee, şikayeti yağ yakma araba aracın.
Evet.
Götüreceğiz, bakacağız. Artık ona göre listesini vereceğiz. Re- Revizyon yapacağız. Revizyon aşamasında yeniden çekeriz videoyu inşallah.
Tamam, görüşmek üzere. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Kangomuzun motoru geldi. Pistonlarımız falan değişti. Yağ jetlerimiz değişti. Aralarda yağ jetlerimiz var.
Pistonlarımız değişti. Silindir kapağımız değişti. Krankımız değişti. Silindir kapağımız daha önce sürekli söküp takıldığı için aşırı hararetten birkaç defa taşlanmış. Artık taşlanmaya yer yok. Taşlanma payı olmadığı için silindir kapağımızı değişmek zorunda kalıyoruz. Değişmesek ne olurdu? Ee, arabamız yüksek devirde çalışırdı. Sessiz çalışırdı. Yazın çabucak hararet yapardı. O yüzden biz riske atamadık. Ve kapağımızı değiştik. Krankımızı daha önce bir kere taşlanmış, zımpara olmuş buraları. Kurtarma ihtimali vardı. Biz gene motor yaptığımız için riske atamadık. Krankımızı değişiyoruz. Parçalarımızı güzelce yıkadık, hazırladık. Motorumuza geldi zaten. Yağ pompamız burada. Yağ pompamızı değiştiriyoruz. Bu, bu turbomuz. Turbomuzu yaptırdık. Çiçek gibi, boncuk gibi maşallah. Bütün parçalarımız hazır. Sadece toplayacağız işte. Karterimiz burada. Yavaş yavaş toplayacağız. Topladıktan sonra inşallah videomuza devam edeceğiz. Yağ pompamız orijinal. Ya, yağ sanayisini takarsanız yağlama yapmaz. Yağlama yapmazsa bir daha yaptığınız masraf çöpe gider. O yüzden yüz iki yüz liradan kaçmayın. Yağ pompası orijinal takın. Gördüğünüz gibi gömlekleri taş attık. Bunlar pistonlarımız. Bunlar gömlek yuvaları. Bunlar zamanla haşlandığı için sekman oraya ince geliyor. Yağ yaktırıyor ve egzoz veriyor. Egzozdan duman atmasını sağlıyor. O yüzden haftada bir litre, bir buçuk litre yağ istiyor. Yağ yakmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. İnşallah yavaş yavaş toplayacağız. Ve ustamız da burada.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce yağ pompamızı takacağız. Yağ pompamızı taktıktan sonra ön keçesini, arka krank keçesini toplayacağız yavaş yavaş. Güzelce kartelimizi, sıvı contamızı sürdükten sonra kartelimizi toplamaya başlayacağız. Bu süreç içinde yine beraber olacağız. Şimdilik burada videomuzu sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek için herkese kolay gelsin.
Evet arkadaşlar. Motorumuzun yağ pompasını taktık. Ön keçesini, arka keçesini taktık. Şöyle göstereyim. Zincirimizi falan taktık pompamızın. Şimdi kartelimizi takacağız. Kartelimizin sıvı contasını sürüyoruz. Sonra da kartelimizi montajını yapmış olacağız.
Zincirin sentesi yok. Havale.
Kartelimiz de burada. Normalde kartelimizde conta var. Ama biz daha güzel sağlam olsun diye, yağ sızdırması yapmasın diye sıvı contamızı da sürüyoruz. Gökhan, cıvatalar hazır mı? Diz onları şu tezgaha. Aha, tut Gökhan. Sen bizi çek. Ver cıvataları bana. Enjektörlerimize bakım yaptık. Pompamıza bakım yaptırdık. Onlar da şu anda hazır. Marş dinamosu ve şarj dinamosuna da bakım yaptırdık. Onlar da şu anda hazır. Evet, Muhammed ustamız sıvı contamızı sürdükten sonra kartelimizi yerine montajını yapacağız. Sonra motorumuzu çevireceğiz ve silindir kapağımızı takmaya başlayacağız. Dereceli sıkılıyor arkadaşlar silindir kapağımızın cıvataları. Onları da size inşallah paylaşacağım motoru çevirdikten sonra. Ama ilk önce kartelimizi takmak, taktıktan sonra çevireceğiz motorumuzu. Gördüğünüz gibi kartel içi tertemiz. Sıkıntı yok. Tamam usta. Cıvatalar hazır mı Gökhan? Muhammed uzman mı? Onun kısalar mı?
Tamam usta. Hı hı. Kartelimizin metrik altı cıvataları var. Onları tek tek tutturuyoruz elimizde. Şanzıman tarafımıza, yani volant tarafımıza gelen iki tane uzun metrik altı cıvatalarımız var. Onları tutturuyoruz. İki tane hepsi uzun arkadaşlar. Hepsini boşluklarını aldıktan sonra olsun, burada eksik iki tane.
Sen sıkıyorsun abi.
Evet arkadaşlar, kartelimizin cıvatalarını tek tek kontrol elimizle ettikten sonra motorumuzu çevireceğiz. Ve bir sonraki videoyla yine karşılaşacağız arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, kartelimizi, yağ pompamızı, devir daimimizi, ön arka keçelimizi ve ön kapağımızı taktık. Sıra silindir kapağına ve silindir kapaklarımızın sırasına geldi. Kapağımızı alalım. Kapağın burada iki tane pin var. Biri en başta, biri bu başta. Kapağımızı o pinlere oturtuyoruz. Onu oturttuktan sonra silindir kapak cıvatamızı indiriyoruz.
Burada var mı bunlar?
Silindir kapak cıvatalarını karşılıklı sıkıyorsunuz. Rastgele sıkmak olmaz. Elle bir boşluğunu alıyorsunuz. Ondan sonra tork anahtarıyla ilk önce on kiloyla, ondan sonra, ondan sonra on beş dakika sonra on iki kilo, ondan sonra on beş dakika sonra on dörde zorlayabilirsiniz. Ne kadar çok iyi sıkarsanız silindir kapağınızı, arabanız o kadar daha rahat çalışır. İlk önce elimizle boşluğunu alıyoruz. Ondan sonra tam tork anahtarıyla sıkacağız.
Cıvatalarımızı karşılıklı sıkıyoruz, unutmayın. Evet, kapağımızı sıktık. on kiloya sıktık. on beş dakika sonra on iki kiloya sıkacağız. Ondan sonra videomuzu bir daha devam ederiz. Evet arkadaşlar, on beş dakikamız doldu. Şimdi on iki kiloya sıkacağız. Evet, sıkalım.
Evet, on iki kilo sıktık. Bir on beş dakika sonra on dört kiloyu zorlayacağız. Ondan sonra kapağımızı takıp etrafını toplamaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, motorumuzu topladık. Şöyle görüldüğü gibi. Kısaca size sentemizden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar. Alt krank sentemiz şu gördüğünüz şu kama tam karşıya paralel olacak arkadaşlar. Eksentriğimizin kitlemesi var burada. Onu kilitliyoruz. Şurada bir noktamız var, ince bir noktamız. O da üste bakacak. Pompamız, pompamızda da bir nokta var. Gördüğünüz gibi tam şurada. O da şu tam pompanın arkadaki cıvatasına bakacak, paralel. Karşımızda işaretler var. Motoru iki üç tur çevirdiğimiz için işaretler karşılamadı. Normalde işaretle takıyoruz. Triger kayışımızı da arkada gördüğünüz gibi gerdirdik. Ve de bilyası var arka tarafta. Ayağının geçtiği yer silindir kapağına. Ona taktık. Motorumuzu topladık. Triger kayışlarımızın kapaklarına krank kaslarına takacağız. Motoru üzerine oturtacağız. Bu süreçte yine beraber olacağız. İnşallah marşa bastığımız zaman tekrardan videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, motorumuzu attık. Topladık. Çalışıyor şu an, bir sıkıntı yok. Yağ kaçağımız, su kaçağımız yok çok şükür. Bir sıkıntımız yok. Şu an arka tarafına bakalım, duman var mı?
Ustam gaz ver. Ver. Böylelikle tamam. Böylelikle bir motorumuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bizleri izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Hepinize hayırlı işler. Allah'a emanet olun inşallah.